Ülkemizin merkezi ordumuzun, ordumuzun batıdaki Bekçi ilçesi, sınır ilçemiz, İkizce'mizin çok güzel insanları, dost insanları, yiğit insanları, değerli kardeşlerim, dostlarım, arkadaşlarım. Hepinizi bugün en güzel dileklerle, güzel bir havada, içtenlikle, sevgiyle ve saygıyla selamlıyor. Sizlerle buluşmanın hasretini gidermenin mutluluğunu ifade ediyorum. Değerli İkizceli kardeşlerim, ordumuzun güzel insanları, bildiğiniz gibi içinde bulunduğumuz tarih ve takvim bir seçim dönemini ifade etmektedir. Bugün itibariyle otuz gün sonrasında, otuz üç gün sonrasında bir seçimi hep birlikte yapacağız. Bu seçim ülkemizi idare etmek üzere yapılan bir seçimden ziyade ilçemizi, ilimizi idare edecek, yerel hizmetlerimizi ve yerel yönetimimizi gerçekleştirecek olan meclis üyelerimizin, belediye başkanlarımızın seçimi olacak. Israrla iddia edildiği gibi, ifade edilmeye çalışıldığı gibi bu seçim ülkemizin güvenliği ya da bekası üzerine etki edecek bir seçim değil. Aksine ülkemizin birliğini, bütünlüğünü sağlamaya katkı verecek, halkımızın kendisine en yakın gördüğü yöneticileri, meclis üyelerini seçeceği bir seçim olacaktır. Bütün yerel seçimler mutlaka muhtarından meclis üyelerine, belediye başkanlarına kadar önem taşımış ve bugüne kadar bu hayatı hep birlikte yaşadık. Ancak otuz bir Mart iki bin on dokuz tarihinde ülkemizde yapılacak olan bu seçimler gerçekten çağımızı yakalayabilmek, nerede olduğumuzu, hangi ülkede, hangi toprakta, hangi vatanda bulunduğumuzu bir kez daha farklı bir şekilde anlayabilmemize fırsat verecek bir seçimdir. Bu seçim İkizce'de, Çaybaşı'nda, Ünye'de, Fatsa'da, Perşembe'de, Gülyalı'da, Ulubey'de, Kabadüz'de, Mesudiye'de, Gölköy'de, Gürgentepe'de, Çamaş'ta, Çatalpınar'da, Kabataş'ta, Aybastı'da, Kumru'da, Korgan'da, Akkuş'ta halkımızın kendisine en yakın ve ehliyetli gördüğü belediye başkanlarını seçeceği bir seçim olacaktır. Ordu'da böyle olacak, Türkiye'nin her yerinde de böyle olacaktır. Yüzlerce, binlerce, on binlerce meclis üyesinin seçileceği, binlerce belediye başkanının seçileceği bu seçim gerçekten ülkemizde, tabanda, Anadolu'da, Karadeniz'de, Akdeniz'de, her yerde yeniden kendine gelme, yeniden kendini bulma, fark etme seçimi olacaktır inşallah. Değerli dostlar, bildiğiniz gibi ben denizde sizlerin Mesudiye'den İkizce'ye kadar bütün Ordulu kardeşlerimin, dostlarımın, hemşehrilerimin isteği ve ısrarı üzerine Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak ilimizdeyim, aranızdayım. Bugün İkizce'deyim, sizlerleyim, sizlere emanetim. Hayatı mücadele ile geçen bir kardeşiniz olarak bu mücadeleyi gençlik yıllarımdan bugüne kadar onurla, gururla, bilgiyle, akılla ve ahlakla ama aynı zamanda cesaretle yürüterek bugünlere geldik. İnsanımızın Allah göstermesin acısı oldu paylaşmaya, sıkıntısı oldu çözmeye çalıştık. Sevinci oldu ortak olmaya, çoğaltmaya çalıştık. Geride bıraktığımız bir ömür dönemi, hepinizin bildiği bir dönem. Bildiğinizi ben size Doğrusu çok anlatmak istemem. İkizce'deki siz kardeşlerim de bir şekilde tanırsınız. İkizce dışında Samsun'dan İstanbul'a gurbete gitmiş değerli kardeşlerimiz de bizi oradan tanır. Ben de sizin gibi gurbete gitmiş, gurbetten bugün Sıla'ya artık kesin dönüş yapmak üzere aranıza gelmiş bir kardeşiniz, bir hemşerinizim. Hoş geldiniz diyor musunuz? Bu mücadele, hayat mücadelesi öyle böyle geldi gitti. Hepinizin bir hayat mücadelesi, bir hikayesi var. Onurlu bir hikaye. O hikayeyi yazarak geldiniz. Ama bundan sonra yeni bir destan yazacağız. Bu hikayenin adı inşallah destan olacak. Ordumuzun, İkizce'mizin destanını inşallah yazacağız. Bugüne kadar bazen bilememenin, bazen düşünememenin, bazen de ihmalin eseri olarak yapılamayan işleri inşallah hep beraber mahallemizden merkezimize kadar yoluyla, suyuyla, diğer hizmetleriyle hep beraber inşallah gerçekleştireceğiz. Ordumuzda sizler biliyorum ki bir şeyleri bugünden kararlaştırmış vaziyettesiniz. Her ne kadar seçim otuz bir Mart iki bin on dokuz Pazar günü yapılacak ise de benim görebildiğim kadarıyla Ordu halkımız İkizce'den Gülyalı'ya kadar, Altınordu'dan Ünye'ye kadar her yerde seçimi esasen yapmış, bitirmiş. Sadece gününü bekliyor. Mektuplar yazılmış, postaya verileceği, sandığa atılacağı günü bekliyor. Doğru mu? İnşallah o günlerde sağlık içerisinde, huzur içerisinde gelecek ve ondan sonra baharı, yazı daha huzurlu, daha gururlu ve daha çalışkan, çalışan bir şekilde idrak edeceğiz. İnşallah ordumuzda bütün ilçe belediye başkanı arkadaşlarımızla birlikte, meclis üyelerimizle birlikte, muhtarlarımızla birlikte yeni bir dönemde farklı bir çalışmanın örneğini vereceğiz. İkizce Çaybaşı'yla yarışacak ama sadece güzellikte, iyi işler yapmakta yarışacak. Çaybaşı'yla kardeşçe, dostça yaşayacak.
Ünye Fatsa'yla sadece doğru işler yapma konusunda yarışacak. Asla tartışma hiçbir ilçemiz, hiçbir mahallemiz arasında olmayacak. Çünkü biz bundan önce, yıllar önce dedik ki Ordu insanı birbiriyle tartışacak, kavga edecek kadar çok değildir, bölünecek kadar hiç büyük değildir. Ordu büyük şehirdir ama Ordu'yu bölük bölük, parça parça göremeyiz, gösteremeyiz ve böyle davrananlar, böyle düşünenler olursa biz onun karşısında oluruz ve olduk. Ve dedik ki Ordu, Ordu halkıyla, Ordu iliyle bir bütündür, büyük bir ildir. Bazıları Ordu'yu şöyle böyle Doğu Karadeniz'in ortasında sıkışmış bir il olarak görmeye devam ettiler yıllarca. Ama biz dedik ki böyle göremezsiniz. Ordu Karadeniz'in merkezidir, merkezi. Rize'den al, Sinop'a katla, ortası Ordu'dur, Ordu dedik ve bu anlayışla, bu anlayışla Ordumuzu sizlerin desteğiyle, bize inandınız, güvendiniz. iki bin on üç yılında kanunen büyükşehir yapmayı Allah bize nasip etti, size nasip etti. Ve Ordu, düşününüz, düşünelim. Benzeri pek çok il var Ordu'ya benzer. Komşumuz olan, uzaklarda olan ama Ordu benzeri iller arasında büyük şehir olmayı sizlerin sayesinde başarmış bir şehir. Büyük şehir olmak sadece isimle olmaz. Büyük şehir olmak büyük fikirle olur, büyük düşünceyle olur, büyük davranışlarla olur, büyüklüklerle olur. Yani yüksek faziletli insani davranışlarla olur. İnşallah bunu da bu dönem göstereceğiz ve Ordu birbiri içinde tartışan bir il değil, bir bütün halinde. İkizce'de en iyi ne yapılacaksa onu yapan, Ünye'de en uygun neyse onu yapan, Akkuş'ta doğru olan neyse onu yapan, Mesudiye'de ne gerekliyse onu yapan, Aybastı'da ne yapmak gerekiyorsa onu yapan ve hepsini bir araya getirdiğimizde Ordu bir bütün olarak, bir marka şehir olarak dikkatleri çeken diğer şehirlerle, diğer büyük şehirlerle, komşumuz Samsun'la, komşumuz Trabzon'la, Giresun'la yarışan, kendini fark ettiren, onlarla da kavga ederek değil ama bir ordu var, farklı bir ordu. Bir ordulu var, şahlanmış bir ordu, ordulu dedirtecek bir şehir olacak inşallah.
Bunu yaparken siyasi parti ayrımı gözetmeksizin bizim anlayışımız, bizim yaklaşımımız tamamen ordudur. Tamamen orduludur. Yüzde elli değil, elli beş değil, yetmiş beş değil. Bize göre mesele merkez ordu, güzel ordu, büyük ordu, altın ordu, yüzde yüz ordudur. Var mısınız? Eve dönüş dedik, öze dönüş dedik, yollara çıktık, Ankara'dan geldik. Dört gün öncesinde, cumartesi günü size en yakın noktada ilimizin değerli topraklarına, bereketli topraklarına adımımızı attık. O gün bugün devam eden bir süreci hep beraber yaşamaktayız. Bugün öncelikli olarak siz İkizceli kardeşlerimizle bir araya geldik. Eve dönüş, öze dönüşün özeti şudur. Bu milli bir anlayışın, milliyetçi bir bakışın dönüşüdür. Geçmişten günümüze, Cumhuriyet tarihi boyunca rahmetli Atatürk'ün, İnönü'nün, Menderes'in, Demirel'in, Özal'ın, rahmetli Erbakan'ın, rahmetli Alparslan Türkeş'in bizlere emanet ettiği yüz yıllık milli görüşün, milli şahlanışın adıdır ve özetidir bu dönüş. Bu dönüş ordu insanının, ordu insanının kendine daha farklı bakışı ve güvenidir bu dönüş. İnşallah siz bana güvendiniz, davet ettiniz. Ben de size güvenerek aranıza geldim ve emanet etmek istediğiniz görevi evet kabul ediyoruz dedim. Kabul ettik. Değerli dostlar, değerli hemşerilerim, İkizce'mizin asil, vakur, güzel insanları, kadınıyla erkeğiyle farklılığı her zaman ortaya koyan değerli kardeşlerim. Bugün sizlerle seçimin hasbihalini yaparken asla diğer belediye başkanı adaylarımız, partilerin adaylarıyla bir tartışmanın içerisinde sizlere bir takdimde bulunmuyoruz, bulunmayacağız. Seçimdeki sloganımız geren bir seçim değil, sorunları gören bir seçim anlayışıyla seçime gitmektir.
Seçimdeki yaklaşımımız asla hasmane bir seçim değil, ya dostane bir seçimdir. Partisi ne olursa olsun, aday kim olursa olsun, sizin seçtiğiniz değerlidir, saygıdeğerdir. Bu ben olurum, bir başkası olur. Ama ben inanıyorum ve biliyorum ki büyükşehirde halkımız seçimi zaten bitirmiş. İlçelere gelince benim gördüğüm bir tablo var. İlçelerimizde halkımız, ben iki bin on dörtte belki de Ordu'nun çok da hayrına olmayan bir şey demiştim. yirmide yirmi demiştim. Siz de yirmide yirmi yapmıştınız. Gördük ki bu burası biraz sıkıntılı oluyor. Her şey bir şey olunca o zaman iş kontrolden çıkıyor. Buna siyasette güç zehirlenmesi de deniyor. O gücün zehirlenmemesi, mağrurluğa, kibire düşmemesi, dönüşmemesi, sadece tek görüş, tek akıl olmaması için anlaşılıyor ki iki bin on dokuzda Ordu halkı meseleye el koymuş ve ilçe ilçe tercihini farklılaştırmış. Görünen o ki AK Parti'den Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Büyük Birlik Partisi'nden Milliyetçi Hareket Partisi'ne, İyi Parti'ye ve Saadet Partisi'ne uzanan çizgide Ordumuzda on dokuz ilçede farklı belediye başkanları seçileceğini ben görüyorum, bilmiyorum siz ne görüyorsunuz. Ama bana düşen şudur: halkımız İkizce'de kimi seçerse seçsin, gönlü kime giderse gitsin, biz Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Saadet Partisi'nden Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı olarak İkizce'de, Çaybaşı'nda, Akkuş'ta, Mesudiye'de, on dokuz ilçenin on dokuzunda halkımız hangi partiden, hangi benim değerli Ordulu kardeşimi ilçe belediye başkanı olarak görmek istiyorsa o benim en yakın, en sadık çalışma arkadaşım olacaktır. Belki de Ordu'da demokratik bir yapı oluşacak. Türkiye'ye örnek her partiden belediye başkanı ama her partiyi kucaklayan, her partili seçmeni ayırt etmeden bugüne kadar partin nedir, kime oy verdin demeden bir hayatı yaşayarak bugüne gelmiş tescilli siyasetçi olarak biliyorum ki ben de o arkadaşlarıma bir abilik, bir hamilik yapacağız ve ortaklaşa ortak fikirlerle, inanıyorum ki farklı fikirlerle akılları yarıştırarak daha güzel işler, Aynı parayla daha başarılı hizmetleri hep beraber yapacağız. Bundan da karlı çıkacak olan bu ilin coğrafyası ama daha önemlisi bu ilin siz değerli insanları olacağız, olacak. Ben de bir ordulu olarak, bir belediye başkanı adayı değil, bir ordulu olarak, yani kendimi orada görüyorum şimdi. Beş yıl sonra bakacağım. Acaba doğru mu yaptık, eğri mi yaptık? Başkan İdris Naim Şahin'i vatandaş İdris Naim Şahin olarak ben de sorgulayacağım, ben de değerlendireceğim. İnşallah Yüce Allah'tan duam odur ki, niyazım odur ki sizler de lütfen dua edin. Yanlışa sapmadan, ihmaller yapmadan, yanlış işler yapmadan, harama, hileye fırsat vermeden beş yılın sonunda yine sizin huzurunuza hesap vermek üzere alın akıyla gelmeyi Yüce Allah bana nasip etsin diyorum. Siz de dua edin. Alkış da dua yerine geçer. Değerli dostlar, nice siyasetçiler bu meydanlara geldi gitti. Bu vesileyle ben bu bölgede iz bırakmış, sizlerin hafızasında yaşayan, kimi rahmetli, kimi, yaşa- kimi hayatta siyasetçilerimizi anmak isterim bugün İkizce'de. Rahmetli Şadi Pehlivanoğlu buralarda ismi hala duyulan bir büyük siyasetçidir. İlimizin eski milletvekillerindendir. Cenazesine bizzat katılıp yakın bölgede köyüne defnettiğimiz rahmetli bakanımız, milletvekilimiz Refahattin Şahin'i de bugün burada rahmetle anmak istiyorum. Allah uzun ömürler versin. Şükrü Yürür bakanımızı, abimizi de huzurlarınızda sevgiyle, saygıyla anmak istiyorum. Değerli dostlar, tabii onları alkışlayalım. Bak onlar burada yok. Onlara vefa gösterelim. Hizmet ettiler yokluklarla, kıtlıklar içerisinde hizmet ettiler. Ama biraz sonra bildiğim kadarıyla ordumuzun medar iftarı, değerli kardeşim Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Sayın Cemal Enginyurt da İkizce'de sizlerle beraber olacak. O gerçekten milletvekilliğinin hakkını vermeye çalışan ve veren yiğit, değerli bir kardeşimiz. Onu siyasi hayatında hep zaman zaman gıptayla izleriz. Kendisi ilin sorunlarını, halkın sorunlarını kendi üslubunca başarılı bir şekilde dile getirmektedir, getirmeye de devam edecektir. Kendisine de bu vesileyle benden sonra aranıza geleceği için, ben ona göre biraz daha İkizceli olduğum için, yani yakın bölgeden hoş geldiniz diyorum. Kendisi gelmeden önce bu sesimi duyar, duyarlar inşallah.
Ve biz yirmide yirmi bir diyerek, eller bir, gönüller bir diyerek çıktığımız bu yolda bazı dostlarımız yirmi birinci belediye neresi diye soruyor. yirmide yirmi bir. Geçen seçimde yirmide yirmi idi. Şimdi yirmide yirmi bir dedik. yirmide yirmisi burada. Bir tanesi İkizce. Ama yirmiden sonrası nerede? yirmiden sonrası nerede değerli dostlar? yirmi birinci belediye İstanbul'da veya başka bir yerde, Ordu'nun dışında Ordulu bir belediye başkanı adayı var ise, ki İstanbul'da bildiğim kadarıyla Ordulu dört tane belediye başkanı adayımız var. Biri Cumhuriyet Halk Partisi'nden, üçü de AK Parti'den. Ordulu nerede varsa, hangi konuma adaysa, belediye başkanı, meclis üyesi, bütün Orduluların, ben dahil hepimizin orada parti ayrımı gözetmeksizin adayımızdır. yirmi birinci adayımız Ordu dışındaki belediye başkanları adaylarıdır. Onlara da buradan başarı diliyoruz, şans diliyoruz. Allah yollarını açık etsin. Ordulu burada da birdir, orada da birdir. Çekmeköy'de, Eyüp'te, Pendik'te, Adalar'daki Ordulu belediye başkanı kardeşlerimize de şans diliyoruz. Ordu'dan, İkizce'den ve diyoruz ki sözün sonunda aşığa İkizce sorulmaz. Umut yolcusu yorulmaz. Halkın önünde durulmaz. Gönüllerde yaşar gider inşallah. Değerli dostlar, kahvelerinde, masalarında bizi dinleyen İkizce'nin vefalı dost insanları, yiğit insanları. İnşallah bugün buradayız. Daha sonra yine olacağız. Şunu ifade edeyim, seçimden sonra hedefim ayda bir defa her ilçemize kısa da olsa ayak basmaktır. Ama iki ayda mutlaka gelmektir. İlçe belediye başkanımız ve meclis üyelerimizle sorunları yerinde tartışarak görüşmek ve en doğruyu en uygun fiyata yapmaktır. İnşallah sizlerle ikinci kez belki seçim öncesi buluşamayabiliriz. Ama şurası muhakkak ki seçim sonrası yine bu meydanda, ama otobüs üzerinde değil artık. Masa başında neyi ne yapacağımızın projeleri üzerinde sizlerle beraber çalışacağız inşallah.
Müsaadenizle ben ve beraberimdeki misafirler arkadaşlarımızı takdim ettiler. Onları biliyorsunuz. Bana destek veren herkesi, her partiden kardeşimi kucaklayarak Çaybaşı ilçemize doğru yola çıkacağız. Allah bizim yolumuzu açık etsin ama ondan daha fazlasıyla, daha öncesiyle sizin yolunuzu açık etsin. Yolunuz açık olsun, bahtınız açık olsun. Ben kendimi size, sizi de Yüce Allah'a emanet ederek değerli huzurlarınızdan ayrılıyorum. Allah'a ısmarladık. Sağ olunuz, var olunuz, berhudar olunuz.
Ömrümüz ordu, sevdamız ordu, aşkımız ordu, meşkimiz ordu. O orduyu, ordu onu biliyor.